Merhaba çocuklar, ben trenim, adım Tofi. Hadi bugün bir yolculuk yapalım ve meyveler hakkında daha fazla bilgi edinelim. Meyve arkadaşlarımızı bulalım. Sağlığımız için her gün meyve tüketmeliyiz, bunu biliyorsunuz. Meyvelerde bol bol vitamin vardır. Merhaba Elma, nasılsın Elma?
Merhaba Tofi, nasılsın? Meyvelerle dolu bu trene ben de binebilir miyim?
Haydi atla gidelim o zaman. Orada portakal oturuyor galiba. Dur onu da alalım.
Oley, Tofi geldi. Elma da buradaymış. Ben de gelebilir miyim Tofi?
Haydi şimdi ananası almaya gidelim. Merhaba ananas. Hadi seni almaya geldik. Bak arkadaşların da burada. Hep beraber bir yolculuk yapalım.
Selam Tofi, ben de gelmek istiyorum ama arkadaşım karpuzu burada bırakamam. O da bizimle gelebilir mi?
Tamam o zaman arkadaşın da geldi. Hadi gidelim. Şimdi yolculuğumuza devam edebiliriz. Aa bakın çilek gidiyor orada. Nereye gidiyor acaba? Merhaba Çilek. Durur musun bir dakika? Nereye gidiyorsun?
Merhaba Tofi, çok acelem var. Parka gidiyorum.
Biz de oraya gidiyoruz. İstersen bizimle gelebilirsin. Haydi bakalım gel bizimle.
Oley, tamam ben de geliyorum.
Mantar evin orada limonu görüyorum. Aa limon. Merhaba limon. Sen de bizimle gelir misin?
Merhaba Tofi, merhaba arkadaşlar. Ben de çok sıkılıyordum burada. Sizinle gelebilir miyim?
Arkadaşların senin gelmene çok sevinecekler. Haydi atla. Merhaba Armut, biz geldik. Hadi sen de gel bizimle.
Merhaba Tofi, hoş geldin. Oo, bütün arkadaşlarım da buradaymış. Nereye gidiyorsunuz? Hadi ben de sizle geleyim.
Tabii ki gel. Şimdi üzümle tanışmaya gideceğiz. Haydi atla.
Merhaba üzüm, biz geldik. Arkadaşların çoğu burada. Armut, portakal, elma, ananas.
Oley, hep birlikte çok eğleneceğiz.
Sıradaki durağımız Çocuk Parkı. Çocuk Parkı'nda da bazı arkadaşlarımız var. Haydi bakalım. Merhaba Muz, merhaba Kivi. Nasılsınız? Bak arkadaşlarınız da burada. Hadi hep beraber gezelim. Atlayın.
Heyo heyo.
Evet çocuklar, bugün meyvelerle tanıştık. Meyvelerle güzel bir yolculuk yaptık. Şimdi artık bütün meyveleri tanıyorsunuz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran anan bal ile mi yoğurdu? Beşi çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Kale kaleye bakar, ah kaleden sular akar. Dondurma durur iken kadayıfa kim bakar? Beşi çamdan, ah yuvarlandı damdan. Keşke sevmez olaydım, usanırdım bu candan. Bağ girdim üzüme, ah çubuk battı dizime. Çubuk seni keserim, yar göründü gözüme. Beşi çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır. Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran anan bal ile mi yoğurdu? Beşi çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır.
Kandili azmayı kaldır yüzümden, vay güzel. Alırım dedin de döndün sözünden, vay güzel. Lisanlara geldim senin yüzünden, yekte, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Karadır kaşların, gözlerin üzüm, vay güzel. Alırım dedin de döndün sözünden, vay güzel. Lisanlara geldim senin yüzünden, yekte, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Karadır kaşların, gözlerin üzüm, vay güzel. Beni seviyorsun ellerde gözün yekte, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun delikanlılıkta, yekte, anam yekte, bastırmalar tekte. Ne olursa olsun.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Bana yardan geçti yardan, seven yardan geçilir mi? Haydi ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Aman desinler, desinler, şeker yesinler. Şu kız yoldan yanmış desinler. Haydi ben yandım, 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 yandım. Ellerin memleketinde eğlendim kaldım. Esmeyle, aman aman esmeyle, yar bulunmaz gezmeyle. Hey hey hey. Haydi ben yandım, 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 yandım. Ellerim memleketinde eğlendim kaldım. Aman desinler, desinler, şeker yesinler. Şu kız yoluna yanmış desinler. Haydi ben yandım, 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 yandım.
Arpa buğday daneler, aman arpa buğday daneler, aman yıkılsın meyhaneler, yavrum yıkılsın meyhaneler.
Sensin elin kurusun, aman sensin elin kurusun, aman dar geliyor düğmeler, yavrum dar geliyor düğmeler. Aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle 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 yar geliyor.
Arpa buğday çec olur, aman arpa buğday çec olur, aman güzeller gülec olur, yavrum güzeller gülec olur.
Meyil verme güzele, aman meyil verme güzele, ayrılması güç olur, aman ayrılması güç olur. Aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle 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 yar geliyor.
Aman döne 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 yar geliyor, yavrum güle güle.